Bizim bu K K M bombasından kurtulmamız lazım.
Ya, tabii. Saatli bomba.
Yani K K M e, saatli bomba ve oradan kurtulmak için de yani faizleri bu seviyede kurtulmak da mümkün değil. Çözemiyorsun. Yani onu da yapman için işte gene dönüp dolaşıp faize geliyoruz. E şimdi bu bankacılık sisteminde, K K M sisteminde kaç trilyon para var? E şimdi bu parayı dövize yönelmeden anında çıkartmak lazım. Buna da son vermek lazım.
Aynen.
E ne yapabilirsiniz? E mecbursunuz belli faiz ödemeye.
Ama ödemeyecekler.
Yani e, enflasyon yüzde altmış, bankada şu anda mevduat faizi yüzde otuzsa bu insanları gene irrasyonel davranışa yönlendirir. Çünkü kim olsa parası eriyecek bankada.
Evet.
Şimdi dört beş gündür İsviçre semalarındayım. Birkaç görüşme yaptım. Yaklaşık on tane görüşme yaptım. E, yatırım foncularıyla, bankacılarıyla. Oradan bir takım izlenimler çıktı tabii. Onları da konuşabiliriz.
Evet abi, kesinlikle konuşmamız lazım. Ben klasik soruyu sorayım. Ben şimdi bir gazeteci değilim ama gazeteciler sorar ya, böyle onun gibi sorayım. Yurt dışından nasıl gözüküyoruz abi? Yabancı bize nasıl bakıyor?
Bunlar tabii bizim official görüşmeler gibi değil. Biz, biz samimiyiz, arkadaşça konuşuyoruz. Eskiden tanıdığımız insanlar. Bu onların vasıtasıyla yeniden tanıştığımız genç e, yatırım bankacıları. Şimdi o zaman senin soruna geleyim. Buradan Türkiye nasıl gözüküyor? Şimdi şöyle gözüküyor. Türkiye'de biz kendi sorunlarımızla uğraşırken yüksek enflasyon, işte işsizlik, işte e, sosyal olarak göç krizi, işte ev bulamamak, ev fiyatlarının artması falan gibi böyle toz duman bir gündem var ya, siyasi gündem, yerel seçim gündemi falan falan var ya, tabii bunlar, bunlar burada yok yani. Doğal olarak yok yani. Adam Türkiye'de e, ev kiraları kaç para oldu? İşte bütün bunlarla hani mülteci krizi, enflasyondu, işte ev kiralarının artışıydı, gayrimenkullerin ne olduğu falan, bunlar, bunlar tabii onların gündeminde yok. Türkiye şöyle bir bakış gördüm ben. Türkiye bir e, Orta Doğu'nun batısı olmuş. Yani Avrupa'nın doğusu algısı bitmiş. Türkiye Orta Doğu'nun batısı haline gelmiş buradaki fon yöneticileri açısından.
Türkiye gibi, Anadolu, İstanbul gibi bütün medeniyetin o kadar uzun süre merkezi olmuş, dünya ticaretinin önemli bir noktası. O kapalı çarşı <laughs> o kadar eski bir nokta. Oraya yıllardır, yüzyıllardır gelen giden bir olgu var ticaretin. Şimdi siz engelleseniz de o altın bir şekilde maalesef gelmeye devam eder. Bu ülkenin böyle bir olgusu var. Yani bir kotalar veya faizler şeyler arttırıldığı zaman vergiler, biliyorsunuz bazı ürünlerde durmadan kaçakçılık şey falan artıyor. Dolayısıyla bu işe yarar mı? Bir o var birincisi, ama daha kötüsü bu bir algıyı bozar ee, ve aa demek ki altın bulamayacağız mı acaba istediğimiz kadar deyip altına daha fazla da ilgi gösterir. Dolayısıyla ons altın, gram altın dediğimiz ürün ons altınla dolar T L'nin çapraz bir ürünüdür. Şimdi bunu, o ürünün fiyatını siz dünya ons altının üzerine çıkmasını tetikleyici bir davranışta bulunabilirsiniz eğer sert bir kota getirmeye çalışırsanız. Çünkü o fiyat marjı artar. Dediğim gibi o zaman yasal olmayan yollardan altın girişleriyle orada birileri bu işten ekstra para kazanır. Devletin yine zararına olur.
Döviz gibi.
Aynen, aynen. Yani dövize
Döviz gibi. Kapalı çarşıyla serbest piyasa bankalar arasının, e, e, farklı olması gibi.
İçeriden gelen ilk mesajlar da oldukça olumlu. Çünkü e, Şimşek'in şu an bütün kontrolü eline aldığına ikna edildi yatırımcılar. Haklı olarak onlar da hani tekrar görevden alınır mı, tekrar ekonomi yönetiminde bir değişiklik olur mu gibi endişeler vardı. Bunlar giderilmiş gibi gözüküyor sanki ilk safhada.
Peki. Ya bu tabii önemli. Biz hani piyasalarda genelde bu sıcak para, e, cenneti olma konusunun ne kadar etkili ve, e, önemli olduğunu biliriz. O yüzden, e, Tufan'a bir sorayım. Tufan, ne diyorsun bu haberlerin ardından borsada tamam mı devam mı?
Ya şimdi tabii şey, bence bu haberlerle borsa hani bu kadar ilişkili mi? Hani o tartışılabilir belki ama hani genel olarak bence şöyle bir durumu net olarak söylemek lazım.
Hmm.
Bir kere yani benim toplantılardan duyduğum, hani çıkılan, çıkıldıktan sonra hani toplantılardan algıladığım şey şu ki esasında benim birebir piyasada ne olacağını dair düşündüğüm şeyle de esasında örtüşüyor. Bir, bir kere her şey yavaş olacak. Yani hani şimdi önümüzde seçim var. Dolayısıyla hani bu seçime kadarki süreç içinde bir şeyler evet düzelecek ama yani düzelecek derken normalleşecek ama bu normalleşme esnasında her şey esasında birazcık yavaş oluyor. Yani işte bu, bu geçen dönem içinde de faiz arttırımı bile esasında yavaş bir şekilde gerçekleşiyor. Yani bizim beklediğimiz hız orada çok daha esasında hızlı olması yönündeydi ama bazı kurallarla da her şey bence yavaş yavaş toparlanıyor ve esasında hani bizim burada seninle konuştuğumuz ah şunlar yapılmıyor, şu yüzden kötü, şöyle dediğimiz bütün o faktörler esasında yavaş yavaş bertaraf edilmeye başlıyor. Ama bunların hepsi belli bir neden yavaşlık içinde oluyor yani onu demek istiyorum. Ama
Traderlığı tavsiye eder misiniz? Yani trader olmak iyi bir şey midir ya da bu neler gerektirir?
Öncelikli olarak yani trader olmak, yani ilk yayında da bunu Artunç Bey'le de detaylı böyle konuştuk. Gerçekten zor bir zanaat. Çünkü bu işin sadece yani yatırım tarafı biraz daha aslında kolay. Biraz daha sabır isteyen ama sonuçları itibariyle e, güzel meyveler alabildiğiniz ama traderlıkta risk iştahınız belki sizi en çok yoracak, sizi en çok yıpratabilecek süreçlerden bir tanesi oluyor. Day traderlığı tavsiye eder miyim? Yani scalp e, işlemlere girmeyi tavsiye eder miyim? Bunun için öncelikle bence ciddi anlamda işte paperwork diyeceğimiz belki ilk önce sanal ortamda yapılabiliyor mu, yapılamıyor mu? En azından bilgi birikimi ile yapılabiliyor mu, yapılamıyor mu? Bunu test edilmesi lazım. Sonrasında da çok büyük meblağlarla, çok büyük kayıplara yol açabilecek şekilde hatalara düşmeden ilk önce küçük meblağlarla belki bir ay, belki üç ay, belki beş ay o şekilde e, deneme süreciyle aslında ya ben bu işi yapabiliyor muyumu denemesinde e, faydalı olabilir diye düşünüyorum.
Bugün çıkacak e, enflasyon datasına bağlı olarak Amerika'nın e, faiz arttırımını durdurup durdurmayacağı, eğer durdurmayacaksa da bir mi iki mi daha sıfır virgül yirmi beş faiz arttıracağı dışında aslında bir konu yok piyasada. E, bu arada e, piyasa neyi fiyatlıyor diye bir bakıldığında aslında piyasa şunu fiyatlıyor. Ya burada duracak, iki bin yirmi dördün başında aşağı inecek, ya bir sıfır virgül yirmi beş Eylül'de, sıfır virgül yirmi beşte, e, Ekim'de yapıldıktan sonra yeniden faiz inmeye başlayacak iki bin yirmi dördün başında. Tabii bu faiz artışlarının enflasyonu, e, sert bir şekilde durduracağı ve ikiye indireceği varsayılıyor. E, buradan itibaren de Fed'in faizleri indirmeye başlayacağı, gelecek sene yedi tane faiz indirebileceği, bunları sıfır virgül yirmi beş yaparsa demek ki e, işte sekiz tane yapsa demek ki, e, kabaca evet, üç buçuk civarı artı eksi, hani bazılarını pas geçse bir tane fazla yapsa falan üç ile yani üç buçuk, e, orta olacak şekilde, e, bir faize geleceği iki bin yirmi beşin Ocak ayında öngörülüyor.
bir yetmiş beş olur.
Bütün bono fiyatlaması da, Amerikan bono fiyatlaması da buna uygun olarak yapılıyor. Ee, hani ilk söyleyeceklerim bunlar.
Yılbaşında malumunuz bu yılın bir seçim yılı olması sebebiyle, eee, bazı tahminler yapıldı, ııı, birçok astrolog tarafından ve sizin tarafınızdan. İşte seçim sonuçları bir öngörüldü. Eee, bunu tabii piyasalarda da teknik analiz, temel analiz tarafında da bol bol yapıyor. Bir öngörüler var. Şuraya gelirse, şurayı kırarsa şuraya gider. Eee, seçim sonuçlarına yönelik de genelde böyle, eee, muhalefetin kazanacağına yönelik yorumlar vardı ama, eee, siz yılbaşında, eee, hâlihazırdaki iktidarın devamını öngördünüz. Onların kazanacağını yine öngörmüştünüz. Yazınız da var bu konuda kendi sitenizde. Eee, şimdi buradan, eee, dilerseniz hem finansı hem trade'i bilen biri olarak bu yanılma payları ya da neden bu farklılıklar oluşuyor? Öyle bir, eee, bilgilendirmeyle başlayalım.
Evet, e, son cümlenizi duyamadım. Çok özür dilerim çünkü <laughs> geçti. Bir tekrarlar mısınız?
Eee, yanılma paylarımızı konuşuyoruz ya malumunuz. Bu farklılıklar nasıl oluşuyor?
Evet. Evet, şöyle, e, ben seçimi analiz ederken Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş haritası üzerinden analiz ettim. Ve çok enteresan bir tarihti. Bence tamamen astrolojik olarak belirlenmiş bir tarihti. E, ve e, mevcut yönetimin yanında olan e, bir tarihti. E, bunu da paylaştım. Sizin de dediğiniz gibi çalışmışsınız, araştırmışsınız. Onu fark ediyorum şu anda. E, arzu edenler benim web sitemde de okuyabilir. E, yazı duruyor. E, yanılma payı derken hepimiz insanız. Yani burada e,